Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Sizlerle bu mezhepler, cemaatler ve tarikatlar üzerine biraz sohbet etmek istiyorum. Şimdi mezhepler zaten İslam'ın öngördüğü bir şey değil. Kerbela'dan sonra Emevilerin iktidarı ele geçirmesiyle birlikte dine hikayeciler bulaşıyor. Yani Peygamber Efendimiz bir gün diye başlayan hikayelerle böyle hikayeleri din haline getirip insanlara lanse etmişler. Hikayelerle dini değiştirerek insanlara sunmuşlar. Allah'ın ilk emri okuyu yapmayan toplulukta bu hikayeleri din diye algılamış. Onun dışında Abbasiler döneminde mezhepler kurulmak istenmiş. Özellikle İmam Hanifi ve imam Şafii mezhep kurmaya karşı gelmişler. Çünkü Hazreti Peygamber'den itibaren gelen uygulamalar var zaten biliniyor. Ayrıyeten bir mezhebe, bir yoruma ihtiyaç yok. Sonra İmam Hanifi kabul etmediği için İmam Hanifi zindana atılıyor. Aynı zamanda İmam Hanifi kendisine mezhep kurmaları istendiğini gidip İmam Cafer-i Sadık'a söylüyor. İmam Cafer-i Sadık da diyor ki mezhep kurarsak dinimiz bölünür, buna ihtiyacımız yok. Peygamberden bize emanet gelen uygulamalar var, Kur'an var, zaten biz bunları biliyoruz. Kabul etmeyince İmam Hanifi'yi zindana atıyorlar. İmam Cafer Sadık'ın da evini yakıyorlar. İmam Cafer Sadık da o gün evinde yok. Onun evin temizliğine bakan kadın var. Onu da yangından zor kurtarıyorlar çevredeki müdahale edenler. İmam Hanifi de 25 yıl zindanda dayak yiye yiye beden terki yaşıyor. Yani vefat ediyor. Ve mosmor bir şekilde onun cesedini zindandan çıkarıyorlar arkadaşlar. Yani İmam Hanifi kendi döneminin en büyük alimlerinden biridir. İmam Şafii de Yemen'de kurduğu medreseden alıp getiriyorlar. Onu rafizilikle, yani dinsizlikle suçluyorlar. O da diyor ki ben Ehl-i Beyt'e göre eğitim veriyorum medresemde. Eğer diyor Ehl-i Beyt öğretisini anlatmak rafizilikse ben en önde gideniyim diyor. 2 yıl kadar bildiğim kadarıyla hapiste kalıyor. Sonra birileri devreye giriyor. İşte araya altın maltın para pul girince bunu bir şekilde zengin insanlar devreye girince bırakıyorlar. Bu çıkınca yine düşüncesi değişmiyor tabii. İmam Malik'i tenkit edici konuşmalar yapıyor, kitaplar yazıyor. İmam Malik de ve imam Hanbel de zamanın iktidar yanlısı, düzene ayak uyduranlarından. İmam Malik katli vaciptir diye fetva çıkarıyor ve öğrencilerini gönderiyor. Ta Mısır'da buluyorlar İmam Şafii'yi. İmam Şafii Bağdat'tan kaçıp Mısır'a gidiyor. Yani canını kurtarmak için orada bile bulup onu hançerleyip öldürüyorlar.
Ve mezhep kuran sadece iki kişi var. O İmam Hanbel'le İmam Malik sevgili arkadaşlar. Hiçbir İmam Cafer-i Sadık da mezhep kurmuyor. Daha sonra işte bu İranlıların Sünni olanlara karşı muhalif olmak için işte biz de Caferiyiz deyip böyle bir mezhep kurma çabaları oluyor ve bugüne kadar da geliyor zaten. İslam'a en çok zarar veren şeylerden biri de zaten bu mezheplerin icat edilmesidir. İslam'ı fırkalara bölüyor. O biz doğruyuz diyor, bu biz doğruyuz diyor. Oysa ki Kur'an'da Allah'ın yolu belli zaten. Yol tektir. Yol her şeyden uludur erenlerin dediği gibi. Bu sonradan çıkan tarikatlar, cemaatler, kimi tarikat, şöyle söyleyeyim, kimi tarikatın amacı Kur'an'ın anlaşılması için bir çaba harcamadır. Kimi tarikatın amacı da işte dini kendi çıkarlar doğrultusunda gelir elde etmeye çeviriyorlar. Zaten Emeviler döneminde Kur'an'da din adamı yokken din adamı türetiyorlar. Bu işi din adamlarına bağlıyor. Onlara maaş veriyorlar. Biz ne istersek onun gibi öyle konuşacaksın, öyle fetva vereceksin, öyle vaaz vereceksin diye başlıyorlar. Zaten Emevilerden Abbasiler, Abbasilerden Selçuklulara, Selçuklulardan Osmanlılara, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e kadar geliyor. Cumhuriyet'te de Atatürk zaten böyle bir diyanet kurmuyor. Atatürk'ün diyanet kurma amacı şu, diyor ki bu topluma öğretmenlik yapın diyor. Biz size imamlık maaşı değil, bu toplumu eğiteceğiniz, gerçekten öğretmenlik yapacağınız için biz bu maaşı size o amaçla veriyoruz. Yan gelip yatmayın diyor. İnsanlara doğruyu öğretin ama maalesef Atatürk'ün istediği şekilde bazı şeyler yürümüyor. Günümüzde biliyorsunuz kim iktidar olursa diyanet ondan yana bir şeyler konuşuyor. Onun adamı oluyor, öyle diyeyim yani. Şu anki diyanetin dine bir faydası yok, zarardan başka bir şeyi yok. Cemaatlere gelince cemaatler şöyle Kazım Karabekir'le Fevzi Çakmak'ın da buyurduğu gibi diyor ki ülkemizdeki çoğu cemaatler diyor İngilizlerin ileri karakolları görevini yapıyor. Yani bizi burada din anlatıyormuş gibi din üzerinden insanların beyinlerini uyuşturuyorlar. Toplumda okumayı sevmiyor. Allah'ın ilk emri oku. En büyük ibadet okumaktır arkadaşlar. Namazdan, oruçtan, her şeyden daha önemli Kur'an'ı okuyup anlamak, idrak etmek. Bir elbise giyip hayatında uygulayabilmektir. Devletin dini adalettir. Sizin dininiz bile adalettir arkadaş. Sizin dininiz, adaletiniz yoksa, ahlakınız yoksa, ahlaklı, adaletli değilseniz zaten dininizin olup olmaması da bir şeyi değiştirmiyor sevgili arkadaşlar. Yani bu tarikatların, cemaatlerin, mezheplerin İslam'la, Kur'an'la alakaları yok. Bunlar Kur'an'ı ve İslam'ı almışlar, bir bayrak gibi sallayarak bunun üzerinden para kazanıyorlar. O yüzden ben bunları suçlamıyorum. Allah'ın ilk emri olan okuyu yapmayıp da kulaktan dolma din öğrenenleri suçluyorum. Demek ki toplum bunu hak ediyor. Kendinizi cahil bırakırsanız, Allah'ın ilk emri olan okuyu yapmazsanız onlar da bunu yapar. 6 yaşındaki kızla da evlenir, 9 yaşındaki kızla da evlenir. Her türlü pisliği de yapar. Kur'an'ı da parayla satar, her şeyi parayla satar. Bu peygamberden 250-260 yıl sonra bu hadislerin ortaya çıkması bile dine zarar vermek için yapılan çalışmadan başka bir şey değil sevgili arkadaşlar. Hazreti Peygamber'e diyorlar ki bize bir mucize göster diyorlar. O ne diyor? Diyor ki benim mucizem Kur'an'dır. Kur'an'ı okuyup anladığınız zaman diyor mucizeyi göreceksiniz. Eğer sen o mucizeyi Kur'an'da görüp de insanı kamil olamıyorsan, mümin olamıyorsan senin Müslümanlığın falan boş. Müslümanlık boş arkadaşlar. Müslüman olmak ilkokula gitmek gibidir. Eğer sen üst sınıfa atlayıp da mümin olamıyorsan, daha üst sınıfa atlayıp insanı kamil yani İslam olamıyorsan, Allah'ın doğru yolunda gidemiyorsan, senin dine inanıp inanmaman, ben şu inançtayım bu inançtayım demen sadece ağzından çıkan laf olur. Hayatında uygulama yoksa bakın her tarafımızı bankalar sarmış. Neredeyse her binanın kapısına birer bankamatik koyacaklar arkadaşlar. Şeytanın düzeni dünyayı almış gidiyor. Daha biz burada garip garip işlerle uğraşıyoruz. Ya bizim bu dünyadaki en büyük amacımız insan olabilmek. İnsan olamayan kişi zaten hayvandan farkı yoktur. İsterse konuşsun, dili olsun, neye yarar? Nietzsche ne diyor? İnsan konuşan hayvandır diyor. Yani dinin amacı insanı hayvani duygulardan, dürtülerden kurtarıp bir hakiki insan olmasını sağlamaktır zaten. Hacı Bektaş, Pir Sultan, Yunuslar, İbni Arabiler, Somuncu babalardan tut, Abdülkadir Geylani'den tut da ismini sayamayacağım bir sürü insan bunun için mücadele verdi sevgili arkadaşlar. Kimse kimseden üstün değil. Siz yeter ki Allah'ın ilk emri olan okuyu yapın. Kadın kız ayırmadan çoluk çocuğunuzu okutun sevgili arkadaşlar. Cahil kalırsanız işte böyle dinle beyninizi uyuştururlar. Din ile her şeyi size yaptırırlar ve siz bunu hak eder duruma gelirsiniz. O yüzden oku oku oku, başka bir şey demiyorum sevgili arkadaşlar. Allah'ın gönlüme nasip etmiş olduğu bu sevgiden hepinize gönderiyorum. İnsanca bir dünyada yaşamak için herkes üstüne düşeni yapsın, herkes elini bir taşın altına koysun, herkes adaletli ve ahlaklı olsun, başka bir şey istemiyoruz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.